bir kez daha gururla sergiliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, zat halinizle birlikte olmak, bu muhteşem töreni sizin teşriflerinizle taçlandırmak bizim için en büyük şereftir, en büyük bahtiyarlıktır. Bugün hem üç yüz elli bininci yuvamızın anahtarlarını gururla teslim ediyor, hem de acıyı umuda, enkazı yuvaya, gözyaşlarını tebessüme çeviriyoruz. Ben yeni evlerine kavuşan tüm kardeşlerime, tüm Adıyamanlı kardeşlerime hayırlı olsun diyorum. Rabbim ocağınızı taçlandırsın, sorof sofranızı bereketle doldursun ve hanelerinizden huzuru eksik etmesin diyorum. Kıymetli kardeşlerim, o karanlık geceyi altı Şubat'ı unutmadık, unutturmuyoruz. O an yüreklerimiz titredi ama milletçe el ele verdik. Devletimiz ilk andan itibaren A F Z'de kardeşlerimiz için seferber oldu. Depremin on beşinci gününde ilk yuvalarımızın temellerini attık. Yaralarımızı sardık. Şehirlerimizi hep birlikte yeniden ayağa kaldırdık. Ve bugün işte küllerimizden doğan bu yeni yuvalarımızın üç yüz elli bin umuda, üç yüz elli bin tebessüme, üç yüz elli bin huzura dönüştüğüne hep birlikte şahitlik ediyoruz. İnşallah bu yuvalar Adıyaman'da Fatma teyzemizin çayını demleyeceği, Malatya'da Mustafa amcamızın torununu kucaklayacağı, Hatay'da Zeynep kızımızın üniversite hayallerini kuracağı, Maraş'ta Ayşe ablamızın duasını edeceği yeni yuvalar olacak. Ve Allah'ın izniyle durmayacağız. Önümüzdeki ay evine kavuşmamış tek bir depremzede kardeşimizi bırakmayacağız. Ve dört yüz elli üç bin yuvamızı inşallah kardeşlerimize teslim edeceğiz. İnanın dünyada hiçbir ülke böylesi bir felaketin ardından böylesi kısa bir zamanda dört yüz elli bin yuvayı inşa edemez. Elbette tarihte eşi benzeri görülmemiş bu muazzam eserler milletine sevdalı bir devletin gücüdür. Tarihe kazınan zaferimizin adıdır ve bu eserler yuva kuran liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonudur, kararlılığıdır.